Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cebirsel ifadeler ve özdeşlikleri işleyeceğiz arkadaşlar. Ee, hemen arkadaşlar videoya geçelim. Cebirsel ifadeler arkadaşlar bakalım hemen. İçinden bir veya birden fazla bilinmeyen ve işlemler içeren ifadeler arkadaşlar cebirsel ifadeler deriz. Bir tane örnek verecek olursak arkadaşlar dört x eksi iki arkadaşlar bir cebirsel ifadedir. Artı x veya arkadaşlar artı veya yani x işaretiyle ayrılmış ifadenin her birinin terimi oluşturur arkadaşlar. Mesela burada örnekten gidebiliriz. dört x arkadaşlar bir terimdir. Bu birinci terim. Bu da ikinci terimdir. Eksi iki de ikinci terimdir arkadaşlar. Terimlerin önündeki her bir sayı katsayı denir. Mesela arkadaşlar burada ne? dört var. Burada da iki var. E, eksi iki var pardon. dört eksi ikidir arkadaşlar. Bunların arkadaşlar katsayısı dört eksi ikidir. dört ve eksi ikidir yani. Değişken bulunmayan katsayıları sabit terim. Yani sabit sayı denir arkadaşlar. Değişken bulunmazsa arkadaşlar mesela burada artı beşte arkadaşlar değişken var mı? Yok. Mesela burada x olsa bu arkadaşlar sabit terim olmazdı. Mesela şöyle bir örnek vereyim size. üç x artı beş x de arkadaşlar. Burada bir sabit terim yok. Buraya ne yazacağız sabit terim kısmına? Sabit terim kısmına yok yazabilirsiniz arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şimdi şu örneklere bakalım. Bir cebirsel ifadenin birden fazla şekilde eşit ve yazılımı vardır arkadaşlar. Bir sayının iki katı ile üç katının toplamı arkadaşlar. Yani katı arkadaşlar matematikte x olarak kullanırız. Yani x deriz arkadaşlar. Burada artı üç katı üç x deriz. Yani burada e, siz y de yazabilirsiniz. Bu fark etmez de. Burası da arkadaşlar toplamı dediği için beş x çıkar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurada örneklere varım. Burada da daha iyi anlayabiliriz. X kare eşittir arkadaşlar. X ile x'in çarpımıdır arkadaşlar. X ile x'i çarparsak x kare yapar. iki x artı üç y artı beş arkadaşlar. Bunu e, ayırırsak arkadaşlar çarpan, çarpanlarını ayırırsak arkadaşlar x artı x artı iki y. Burası iki x yapar. Burası artı iki y yapar arkadaşlar. Artı iki, artı iki y ile artı y toplarsak üç y yapar. Yani burası üç y oldu. üç y artı iki x oldu arkadaşlar. üç y artı iki x artı beş olur. Yani doğru arkadaşlar. Bunlar da doğrudur. Alttakilere bakalım. X kare artı dört x artı dört arkadaşlar. Bu x ile x ile x ile ikiyi, iki ile x'i, iki, iki ile de ikiyi çarparsak arkadaşlar bunların hepsini toplarsak siz de bu sayıyı bulacaksınızdır arkadaşlar. A, A'nın karesi eksi b'nin karesi arkadaşlar. A eksi b çarpı a artı b'dir arkadaşlar. sekiz x y artı altı y arkadaşlar iki y dört x artı üçü çarparak siz de bulabilirsiniz. Arkadaşlar neden burada iki? Arkadaşlar burada iki parantezini alırız. Çünkü arkadaşlar bunların ortak bölünen bir sayı ararız arkadaşlar. sekiz ile altı ikiye ortak bölünüyor. Size şurada hemen göstereyim kısaca. ikiye arkadaşlar dört x artı üç şeklinde arkadaşlar bunu dağıtırız. Bu da arkadaşlar sekiz x y olur. Artı arkadaşlar iki y ile üç çarparsak altı y olur arkadaşlar. Yani siz de mesela size bu asal çarpanı ayırın derse arkadaşlar siz de iki yani mesela iki sayı verdi, üç sayı verirse üçünün arkadaşlar aynı e, bölünebilen bir sayı bulup e, o şekilde çarpan, çarpan şeklinde yazabiliriz. Yani parantez için alıp yazabilirsiniz. Aşağıda tabloda verilen cebirsel ifade ilgili istenenleri doldurunuz. Anladığımız şeyler var. Hemen birincisini yaparak öbürküne geçiyorum. üç çarpı y çarpı y arkadaşlar. Ee, burada arkadaşlar y kareyi y çarpı y şeklinde yazmış. Doğrudur arkadaşlar. Y çarpı y de y karedir. Değişken arkadaşlar burada y'dir. Bu da doğru. Burada katsayılar üç arkadaşlar. Bu da doğru. Ee, y karenin önündeki üç katsayıdır sadece. Mesela artı beş deseydi şuradaki beş de katsayı olurdu. Terim sayısı da sadece bir tane terim sayısı var. Sabit sayı size biraz önce söylemiştim. Yok yazabilirsiniz. Yani burada sabit sayı yoktur. Hemen buradan da birincisini yapalım. iki x kare artı y eksi üç arkadaşlar diğer bir yazılış şekli. iki çarpı x artı y eksi üçün diğer bir yazılış şekli. X ile x çarparız iki x, x kare olur. iki x kare artı y eksi üç olur arkadaşlar. Değişkenleri x ve y'dir. Katsayıları ikidir. Şu arkadaşlar şunu unutmayın. Y'nin yani mesela size x verdi. Bunun arkadaşlar hemen önünde bir tane gizli bir bir vardır arkadaşlar. Mesela eksi y verirse arkadaşlar burada bir olur. Bu da eksi bir oluyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Mesela buraya y verdi. Buraya ne yazacağız y? Yani aklınız kafanız karışmasın. Önünde hep gizli bir bir vardır. Hemen bakalım arkadaşlar şuraya. Değişken x ve y dedik. Katsayılar iki, iki, bir ve eksi üç arkadaşlar. Terimi de üç tane terim var. Bunu da yapmış olduk. Hemen buradaki e, hemen burada da A, B ve C'yi yapalım. üç x kare eksi dört x x bölü iki artı y artı yedi y eksi iki y eşittir x kare artı beş y bulmuş. Hemen biz de nasıl bulduğuna bakalım. üç x kare diyoruz ilk önce. üç x kare eksi dört çarpı x bölü iki. Şimdi arkadaşlar burada ne yapabiliriz? İlk önce arkadaşlar biz hemen şu kolay olanı yapalım. Y'ler var hemen burada kolayca görebiliyoruz. Burada arkadaşlar y'ler var. Hemen y'leri ben aradan gönderirim. Hop diye arkadaşlar. Bu y'leri gönderirsem yedi y'den eksi iki y çıkarırsam beş y kalır. beş y'yi bulduk. Şimdi arkadaşlar şu x. Mesela arkadaşlar şimdi burada ne yaparız arkadaşlar? Şurada x var pardon. dört çarpı x ile x'i çarpıyoruz. Bu da dört x kare yapıyor. Bölü iki var arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar bölersek iki x kare yapıyor. dört x kare ikiyi bölersek iki x kare yapar. iki x kare arkadaşlar üç x kareden de iki x kareye çıkarırsam Bir e, x kare kalır. Bu da arkadaşlar x kare artı beş y olarak buluyoruz. Hemen şu b'yi de yapalım sizlerle beraber. Hemen çarpıyoruz arkadaşlar. Burası altı a b yapar. Burası artı beş a b yapıyor. Eksi üç de arkadaşlar eksi üç şeklinde yazıyoruz. Yani arkadaşlar burada ne yaptık? iki A B, iki A ile üç B çarparsak A B yapıyor. Bunu da unutmayın. Yani bunlar aynı değil. Nasıl çarpıyoruz? A B yapıyor arkadaşlar. Yani ikisini de yazıyoruz. Sadece A'yı falan yazmıyoruz. İkisini yazdık. altı A B oldu. Burası da beş A B. altı A B artı beş A B'yi de on bir A B bulduk. on bir A B de arkadaşlar önünde de eksi üç var. Hemen eksi üç yapıştırdık arkadaşlar. Hemen şu kırk x kareye de bakalım son olarak. kırk x kare arkadaşlar hemen bir çarpalım biz bunu yine yaptığımız gibi. kırk x kare çarpı üç, yani üç var şurada, pardon. üç bölü x. Hemen arkadaşlar kırk x kare ile üç çarptım. yüz yirmi x kare yaptı. Bölü x var. X ile x'i böldüm. X oluyor. Yani yüz yirmi x oldu bu. yüz yirmi x'ten de eksi yedi x'i çıkarırsam kaç kalır arkadaşlar? yüz on üç x kalır. Yine yaptık bunları da. Hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde öbür sayfalarımıza geçelim. Ee, bugün özdeşlikleri yapabiliriz. Ya da e, özdeşlikleri yaparız. E, çarpanları ayırmayı daha sonra da yaparım arkadaşlar. Hemen şu çarpma işlemine bakalım. Şimdi arkadaşlar cebirsel ifade çarpma işlemine bakıyoruz. Bir tanesi x kilogram toprak ile doldurabilen saksılardan iki x eksi üç tane olduğuna göre saksı doldurmak için kaç kilogram toprak gerektiğini bulalım arkadaşlar. Hemen bulalım. Toprak miktarı eşittir arkadaşlar. Şimdi çarpacağız hemen, yani burada çarpma işlemini nasıl uygulayabiliriz? Hemen gelelim arkadaşlar. X'i başa yazdık. Çarpı iki x eksi üçü yapıştırdık hemen. Şimdi arkadaşlar burada nasıl yapıyoruz? X'i dağıtıyoruz arkadaşlar. Şuna dağıtıyoruz. Şuna da dağıtıyoruz. iki x kare eksi üç x olur. Yani cevabımız neymiş? E, iki x kare eksi üç x olur arkadaşlar. X ile iki x iki x kare yaptı. E, x ile eksi üç çarptığım zaman da eksi üç x yaptı. Cevabımız yani arkadaşlar ne kadar toprak gerekir? iki x kare eksi üç x toprak gereklidir arkadaşlar. Kilo toprak gereklidir. Şimdi arkadaşlar kenar uzunlukları vermiş. Alanı, alanını nasıl? Şimdi arkadaşlar siz, e, size bir tavsiye veriyorum. Dikdörtgenlerin alanının, karenin alanının, üçgenin alanını nasıl bulunduğunu onları öğrenin arkadaşlar. Mesela yani size direkt sınavda e, mesela dört ile beşini sormuyor arkadaşlar. Cebirsel ifadeler arkadaşlar alan soruları çok geliyor. Yani size tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar alanın, e, dikdörtgenin alanı nasıl bulunur? Y artı üç ile y eksi ikiyi çarparak arkadaşlar buluruz. Y artı üç ile y eksi ikiyi çarparsak şöyle çarparız. Y ile y'yi, y ile eksi ikiyi çarptım bir. Bu da arkadaşlar y kare yapıyor.
Artı iki y yapıyor. Y ile iki, eksi iki çarparsam eksi iki y yapıyor. Artı üç ile y'yi çarptım, artı üç y. Artı üç ile artı üç ile eksi ikiyi çarptım, eksi altı. Şimdi bunlarda arkadaşlar, e, şimdi arkadaşlar neye bakarız? Mesela y ile y var. Yapabiliriz bunları yani. Yok arkadaşlar, y kare ile eksi iki y'yi elleyemeyiz. Artı üç y var ama. Y'ler aynı arkadaşlar. Üzerlerinde x kare falan olmadığı için bunları hemen bir toplama işlemi yapalım. Burada y kalıyor. Başka da zaten hepsi arkadaşlar yani bunların şuradaki değişkenleri aynı olmadığı için hiç elleyemiyoruz. Birinin y kare, birinin y, birinin artı. Burada arkadaşlar değişik toplama işlemleri falan da yapmayın. Şurası eksi altı pardon. Burada arkadaşlar hiç toplama işlemi yapmadan arkadaşlar bu şekilde buluyoruz. Yani benzer terimler toplanıyor arkadaşlar. Yani mesela siz y kare ile artı y'yi toplayıp arkadaşlar oradan y küp falan bulmayın arkadaşlar. O çarpı derse öyle olur. Hemen şu, şu soruya da bakalım. Ee, tanesi a artı iki olan kalemler b eksi beş tane alanında ödenmesi gereken toplam miktarı bulalım. Evet arkadaşlar, bunu hemen çarpıyoruz. Yazı yazmayayım arkadaşlar bu sefer. Bunları zaten anlattık. Hemen çarptım. A çarpı B eksi beş çarpı A artı iki B eksi iki ile de beş çarpıyorum. Yani A B yapıyor. Burada eksi beş A yapıyor. Artı iki B. Hepsinde e, eksi on T L'dir yani. A B eksi beş A artı iki B eksi on T L'dir arkadaşlar. Benzer terim olmadığından şu bu dört terimli bir ifade bulunur. Bu dört terimi de arkadaşlar elleyemeyiz. Arkadaşlar soruyu da çözelim. Şimdi arkadaşlar yaşları birbirine eşitmiş. iki A artı beş olan yirmi kişilik bir sınıfta A tane erkek öğrenci bulunmaktaymış. Buna göre sınıftaki kız öğrencinin yaşlarının toplamını bulalım diyor. Sınıfta A tane erkek öğrenci olduğuna göre yirmi eksi A tane de kız öğrenci bulunmakta arkadaşlar. A tane erkek öğrenci bulunuyor da yirmi eksi A da kız öğrenci bulunur diyoruz hemen. Buna göre yaşların toplamını bulabiliriz arkadaşlar şimdi. iki artı iki A artı beş çarpı diyoruz. yirmi eksi A dedik. yirmi eksi A dedik. Hemen çarpıyoruz. Sonucu da buluyoruz. Kız öğrencilerin yaşlarının toplamını bu şekilde bulabiliriz. Çünkü arkadaşlar yaşların birbirine eşit iki artı beş olan yirmi kişilik bir sınıfta diyor arkadaşlar. Kızları bulduk. yirmi eksi A oluyor. iki artı beşi de çarparsak arkadaşlar iki A çarpı yirmi eksi iki A çarpı A beş çarpı yirmi eksi beş A kırk A eksi iki A yüz eksi beş A. Sonucumuzda bunların hemen e, sabit terimleri de toplayıp çıkarırsak e, kırk A ile beş A'yı yapabiliriz. Eksi beş A'yı otuz beş A eksi iki A kare artı yüz şeklinde cevabımızı buluruz.
Evet arkadaşlar, e, şimdi buralarda yapabileceğimiz bir şey. Arkadaşlar buraları geçelim. E, şuradan iki soru çözelim. Şu soru güzele benziyor. Şu soruyu çözebiliriz. Yanda kenarlarından birinin b artı iki ve birim ve kenara ait yüksekliği üç a artı bir birim olan pe-, pe-, paralel kenarın alanını veren cebirsel ifadenin en sade halini yazınız. Bunu da arkadaşlar hemen çarpıp buluyoruz. Bununla şununla şunu çarpıp bulabiliriz. Çarpıyoruz. O da üç a b altı a artı altı a artı b artı iki yapıyor. Bu da arkadaşlar şu şekil yapıyoruz. üç a artı yedi ile iki b eksi üç çarparak cebirsel alanın ifadesini buluyoruz. Burayı da geçelim. Burada heh, şuna da bakalım arkadaşlar. Sözel arkadaşlar bunlar e, sınavda çıkmaz da ama bunları da öğrenmeniz gerekir. Temel soru kalıplarıdır. Sözel ifadelerin matematiksel cümlelerini yazıp en sade hallerini bulunuz diyor. Bir, bir sayının iki fazlası x artı ikidir. Eksi beşin çarpımı derse x artı iki çarpı x eksi beş deriz. Bunların da e, sonucu x kare eksi üç x eksi on beş olur. Hemen öbür güne bakalım. Bir, biri diğerinin dört katın artı iki fazlası olan doğal sayılardan küçük olan beş katı ile büyük sayının çarpımı. Şunu nasıl? Arkadaşlar şimdi küçük olan beş katı ile diyor. Biz buraya beş x çarpı deriz. Çünkü sayıyı bilmiyoruz. X dedik sayıya. Burada da dört x artı iki yazarız. Bunları da çarparsak yirmi x kare artı on x yapıyor. Hemen şu arkadaşlar şu tavuk soruları falan çok çıkıyor. Şunu da yapalım hemen. Bir çiftlikteki ineklerin sayısı tavukların sayısının dört katının beş fazlası olduğuna göre diyor. Yani dört x artı beşmiş arkadaşlar. Tavukların toplam ayak sayısı ile ineklerin toplam ayak sayısının çarpımına bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ineklerin kaç ayakları var? İneklerin iki ayakları, e, ineklerin dört ayakları var. Tavukların iki ayakları var. Yani arkadaşlar biz şöyle diyoruz. iki x çarpı ilk tavukların, bu da dört ineklerin dört x artı beş ile çarpacağız bunları. İlk önce arkadaşlar şu ikisini çarpalım. sekiz x yaptı. Bunu ondan sonra dört x artı beş ile çarpacağız. dört x artı beş. Bunlarla da bunları çarparsak otuz iki x kare artı kırk yapar. Bunun cevabını buluyoruz. Evet arkadaşlar şimdi öbür sayfaya geçelim. Evet arkadaşlar şimdi özdeşliklere geldik. Özdeşlikleri de anlatalım. Ondan sonra e, diğer kısımları öbür videomuzda anlatırız. Özdeşlikler arkadaşlar. İki, iki terimin toplamının karesi tam kare özdeşliğidir. E, ona bakalım. Aşağıda bir kenar uzunluğu A artı B birim olan bir karenin alanını hem karenin alan formülünden hem de içindeki parçanın alanlarının toplamından bulalım diyor. Arkadaşlar şurası A artı B yapar. Şu kısım A artı B'dir. Şu kısım A kare. A'larla A'yı çarparsak şu kısımda A kare yapıyor. A kare. Bu da A çarpı B'dir.
Burası da arkadaşlar, burası da A çarpı B. Aynı zaten. Buralı B, B karedir. Yani arkadaşlar şuralar A artı B. Şuralar A kare. Şurası A B falan oluyor arkadaşlar. Yani bu şekilde yaparız. Yani sonuç olarak nasıl yapacağız bunu? A artı B'nin karesini alıyoruz. Karesini alıyoruz. A artı B çarpı A artı B eşit oldu arkadaşlar. Onları da çarparsak arkadaşlar A kare A kare. Yani arkadaşlar burada önemli olan formül şudur arkadaşlar. Birinci terim karesini alırız. Burada birinci terim A'nın karesi kaçtır? A karedir. Artı iki, birinci terimle ikinci terim çarpımının iki katını alıyoruz. Yani birinci terimle ikinci terim A ile B var. A B iki katı iki A B olmaz mı? Evet olur arkadaşlar. E, üç, e, bir de ikinci terimin katın e, karesini alıyoruz. B kare yapıyor o da. Yani hiç bunlara gerek yok. Direkt bu, şu, şu formülü defterinize kesinlikle yazın arkadaşlar. İki terimin toplamının karesi eşittir. Bir, birinci terimin karesi artı birinci terimin ile ikinci terimin çarpımının iki katı artı ikinci terimin karesine eşittir arkadaşlar. Örneğine bakalım hemen. İki terimin toplamı karesi yararlanarak bulalım. A artı üçün karesi. Ne dedik biz? A'nın karesini alıyoruz. Artı ikisinin çarpımının karesini alırsak arkadaşlar üç A çarpı iki diyorum. Yani iki çarpı üç A. E, üçün karesini alıyorum. Bu, şu, bu şekilde arkadaşlar en sade halinde yazayım şu küçük yere. Yani şu hemen aşağı A kare çarpı altı A artı dokuz yapar. Evet arkadaşlar. Şimdi üç M artı dört karesinin ikinin karesine bakalım. Şimdi arkadaşlar bu da çok kolay. Birincinin karesini alıyoruz. Zaten siz bunları yapacağınıza inanıyorum. Bununla bunu çarpım on iki M N. Bunun da karesini alırsam, yani bunu da iki ile çarparsam yirmi dört M N yapar. Karesini almıyorsunuz. İkinci de ortada çarpıyoruz, yani iki ile çarpıyoruz. dört N'nin karesi de on altı N kare yapıyor. Bu da cevabımız olur. Hemen arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iki terimin farkının karesine bakalım. E, bu da tam kare özdeşliğidir. Aşağıda bir kenar uzunluğu A eksi, A eksi B birim olan A B C D karesinin alanını hem karenin alan formülünden hem de büyük karenin alanından diğer parçanın alanlarının toplamını çıkararak bulalım diyor. Hemen arkadaşlar bulalım. A K L M karesinin alanından A B C D karesinin dışında kalan dört, dörtgenlerin alanları toplamı çıkarıldığı zaman A B C D karesinin alanını bulabiliriz. Arkadaşlar şimdi A eksi B farkı arkadaşlar farkı derse A eksi B deriz. A eksi B'nin karesi diyoruz. Ee, şey arkadaşlar iki şuraya bakalım. iki kare toplamının karesi derse de arkadaşlar A artı iki diyoruz. Yani bunları öğrenebilirsiniz çok kolay bir şekilde. Bunları da unutmayın asla. Bunu da çarparsak kaç yapıyor arkadaşlar? Yine birincisinin karesini alıyoruz. İkisini çarpıp A ile A eksi B Eksi A B olur. iki ile çarparsam eksi iki A B artı B kare artı A kare olur burası da arkadaşlar. Yani formatımız nedir? Ortadaki kesinlikle eksi olacak. Yani şu ortadakini artı sakın bulmayın. Ortadaki yani e, kare farkı derse eksili ortadaki yani iki ile çarptığımız şu eksi iki A B arkadaşlar kesinlikle eksili olmak zorunda. Hemen iki terim, iki, iki terimin farkının karesi özdeşliğinden yararlanarak bulalım demiş. Hemen onları da size öğretmeye çalışacağım. altı eksi altı eksi dörtün karesini bulursak birincisinin karesini alıyoruz seksen bir. İkincisi arkadaşlar şununla şunu çarptım otuz altı çarpı iki yaptım. Eksi otuz altı ile ikiyi çarparsam eksi yetmiş iki artı on altı yapar. Bunları da toplamış arkadaşlar. Yani bunları da toplayabilirsiniz. seksen birden yetmiş iki çıktı. dokuz artı on altı. on altı ile de dokuz toplarsam yirmi beş yapar. yirmi beş yapar arkadaşlar. Umarım çok iyi anlıyorsunuzdur. A eksi beşin karesini alıyorsam arkadaşlar A kare olur. Eksi iki A çarpı beş olur. E, artı beş karesini alırım. Yani A ile eksi beşi çarptım arkadaşlar. Şimdi formatımız neydi? Birincisinin karesini alıyorduk. A'nın karesini aldım, A kare. E, şu ikisini e, ortadaki yani ikinci kısım. İkinci kısımdaki farkımız neydi arkadaşlar? A eksi A ile eksi beşi çarptım. Eksi beş A. Bunu da iki ile çarpacağım. Eksi on A olur. beşin de karesini alırsam yirmi beş olur arkadaşlar. Şimdi son olarak iki kare farkı özdeşliği var. Kenar uzunluğu A birim olan birim e, kare şeklindeki bir kartonun köşesinden kenar uzunluğu B birim olan kare şeklindeki bir parça kesip atılsın. Bu durumda kalan kısmın alanı A eksi A'nın karesi eksi B kare olur arkadaşlar. E, geride kalan kısmında iki, iki eşit parça ayrılsın. Bu iki parça yanda görüldüğü gibi birleştirildiğinde kenar uzunlukları A eksi B birim olan ve A artı birim A artı B birim olan A E C G dikdörtgeni elde edilir. Elde edilen bu dikdörtgenin A çarpı A eksi B çarpı A artı B olur arkadaşlar. Hemen size göstereyim. A eksi B ile A artı B'yi çarpacağız arkadaşlar. İki kare farkı özdeşliğini bulalım hemen. Bunları çarpalım. A kare A kare yapar. Artı altı A yapar. altı altı A demişim arkadaşlar. Artı A B yapar. A B. Yani hemen şuraya yazayım. A kare yapıyor. A kare artı A B artı eksi B A B kare yapıyor. Yani arkadaşlar A kare Sonuç olarak şunlar birbirini götürürse a kare eksi b kare kalıyor. Yani arkadaşlar siz e, iki kare farkı özdeşliği aklınıza ne gelecek arkadaşlar? İki kare farkı özdeşliği denince arkadaşlar aklınıza a eksi b yani e, farkıyla iki terim iki terim farkının karesiyle iki terimin toplamının karesini çarpıp e, iki kare fark özdeşliği de öyle oluşur. İki kare fark özdeşliğinden yanak bulalım demiş. Hemen nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Şununla şunu çarpıyorduk. Hemen çarpalım. A eksi üç a artı üç diyor arkadaşlar. Hemen bunları yaparsak arkadaşlar şunları hemen çarpıyorum. A kare artı üç a eksi üç a git götürdüler. Ee, sonuç olarak da burası da eksi dokuz yapar. Şununla da şunu çarparsam yani sonuç olarak a kare eksi dokuz yapar. Hemen a, e, a ile a'yı, a ile üçü, eksi üç ile a'yı, eksi üç ile de artı üçü çarparak bu sonucu buluyoruz. Bunlar da aynı şekilde oluyor arkadaşlar. Hemen arkadaşlar son olarak arkadaşlar başka neler kalmış? Bu soru çözümlerini öbür, önümüzdeki ders yapacağım. E, çünkü çok uzun olmasın. Önümüzdeki ders çarpanların ayrılmasını yapacağım ama büyük bir kısım bitti yani. E, bir şu soruları çözmeye çalışacağım. Birinci soruyu çözelim hemen. Aşağıda verilen ifade özdeşlik kullanarak açılımlarını yazınız arkadaşlar. Nasıl e, özdeşlik kullanamayız? Burada arkadaşlar şeyi kullanacağız. İki kere e, toplamının karesini, iki yani tam kareyi kullanacağız arkadaşlar. Burada iki ikisinin toplamının karesini kullanacağız. E, A kare diyoruz. Hemen şu birincisini bulalım mesela. A kare deriz. Artı iki, şununla şunu çarpıyoruz. Birinci A ile artı üç B'yi çarpıyorum. üç A B e, çarpı iki de altı A B yapar. Bir de üç B'nin karesini aldım. dokuz B kare. Çok iyi anlamışsınızdır umarım arkadaşlar. Çok detaylı ve ince konuları e, dile getirdim. E, umarım çok faydalı olur. Şu B ile C'yi de yapalım arkadaşlar. Önümüzdeki ders son olarak şu çarpanların ayrılmasını yapacağım. Çünkü video çok uzun oldu. dört x eksi beş y karesini alırsam on altı x kare eksi kırk y artı yirmi beş y kare yapar. Yine e, burada da arkadaşlar farkının karesi var. E, şununla bunu çarptım. dört ile ikiyi çarptım on altı x kare. Bununla bunu çarptım eksi yirmi x y. Ee, sonra çarpı iki yaptım kırk eksi x y. Sonra beş ile karesini aldım yirmi beş y kare oluyor. iki m eksi yedinin karesini alırsam burada da farkının karesi var arkadaşlar. Şunu da nasıl yap, bunları nasıl yapıyorum? dört m kare olur. dört m kare eksi yirmi sekiz m on dört ile iki çarptım. yirmi sekiz. yedi ile de artı eksi yedi ile de karenin yedinin de karesini aldım. Artı kırk dokuz yaptı arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Detaylı bir şekilde anlattım cebirsel ifadeler ve özdeşlikleri. Önümüzdeki ders e, şu zaten burası da kolay bir kısım. Çarpanlar ayrılmasını bakacağız. Özdeşlikler falan hepsi bitti arkadaşlar. Videonun daha uzun olmaması için böyle bir şey yaptım. E, YouTube kanalıma abone olmayı, video like atmayı ve video paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. E, görüşürüz. Bay bay.